Ay. Ay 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 ay. Ne oldu lan Hüsnü? Sibel'in e, simyası mı girdi? Yok ya, hiç sorma ya gerçekten. Ne oldu oğlum? Lan bir söylesene. E lan şunu tak e, şey e, Hüsnü abi şunu takacağım da e, takabiliyor muyum acaba? Aa, niye takmıyorum ya? Oğlum, ters mi takıyorsun, ne yapıyorsun? Vallahi bilmiyorum ki Hüsnü abi ya. Acaba e, bu o değil mi? Aa, ay girdi. Girdi girdi. Lan ne girdi? Bir daha sok. Sok bakayım. Çıkar sok. E tamam e, şimdi. Ay gerçekten yani bilmiyorum Hüsnü abi ya. Ay. Abicim bilmiyorum ki ne. Bu mu o mu? Bu mu o mu? Bu mu o mu? Bu mu o mu? Hı. Ee, şunu söylemek istiyorum efendim. Ee, ne kadar e, bu e, L G B T dernekleri var. Hepsi yalan. Yalancılar. Yalancılar. Ondan dolayı bunlar e, Yine yineleyerek söylüyorum efendim. FETÖ'yle işbirliği yapıp hiçbir trans, transseksüellere, e, gaylere, e, gaylara yardımcı olmuyorlar. Yurt dışından fonlarla yüksek miktarda paralar alıyorlar. Daha önceden neydi? Ee, bir kutu prezervatif veriyorlardı. Ondan sonra e, o da göz boyama amaçlı. Gerçekten e, yani bence güvenmeyin onlara. Çünkü AK Parti'ye karşı olanlar e, yani belli aşikarca olan e, isimler var. Tabii ki ben burada demiyorum ki ne e, başkaları gibi işte e, AK Parti'yi tutun, C H P'den olun veya İYİ Parti'den veya e, İ, neydi o diğer şey? Ha. E, H D P'den olun diye asla. Ben AK Partiliyim diyerekten benim üzerime gelen insanlar aşikarca bellidir. Bunun için e, yüce e, adaletimiz ne yapar bilemem. Yani, şimdi kalkıp da ben AK Partiliysem sen beni kalkıp da e, işte e, zoraki C H P'li olacaksın veya farklı bir parti olaraktan hayır. Olamaz. Olamaz. Böyle bir şey olmaz. Yeni nesil çıkan e, travestileri kandıranlar aşikarca alenen belli.
İsteyen istediği partiyi tutabilir. Evet, yakında belki e, muhtarlık tuvaletinde adaylığımı koyabilirim. Aynen ivedilikle dediğin gibi bu kanı, kanları beş e, Bulgar levası beş kuruş parası etmez e, dernekler sırtımızdan kazanıp başımıza bir olay geldiğinde çok güzel, evet, ilgilenmedikleri aşikarca alenen ortada. Bundan dolayı e, kendilerine e, cimer değil, e, herhangi bir sosyal medya değil, e, gerekli olan yerlere kendim şahsım, zatım olaraktan gideceğim efendim. Yani. Kimler gelmiş bakayım efendim şöyle. Aa, e, ama haklıyım gerçekten yani bu e, işte L G B T dernekleri FETÖ'yle işbirliği yapıp e, üçkağıtçı, dolandırıcı, e, pislik ipneler, dernekler. Ha, bir paket prezervatif e, bırakın, e, yardımcı olmuyorlar. Tuttuk, e, tutturabildiklerine adamın varsa öyle yapıyorlar. Ama devlet ekabili Sevgili Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan ekabirindeki bunları illaki bir yere tıkacaktır. Sonuçta e, kara para e, aklıyorlar. O öykü de öyle o. Ben öyküyü engelledim. Öykü Türkiye'ye giremiyor. Giremez. Öykünün e, seceresine bakacaksınız. Sayın savcılar, sayın hakimler, bu yayını Twitter'da etiketleyeceğim. Gerek hakimlerimiz, gerek savcılarımız, gerek İçişleri Bakanımız, gerek homoseksüel olan babasının yanında birkaç değil sevgilisini alıp kendisini düzdüren malum şahısları etiketleyeceğim. Onun on takipçisi, onların on takipçisi varsa benim binlerce kişi izler. Twitter yapacağım. Hı. Hadi bakalım. Ne olacak? Bakalım. Benim e, köpeklerimi, zaten köpeğimin e, birisi e, biliyorsunuz e, adım attığım e, şeyi sizlerle paylaşıyorum. Fakat e, köpeklerimi elimden aldıracak olan pislik insanlar, şahıslar.
bin beş yüz T L yazdırdınız köpeklerime. Elebaşları belli oldu efendim. Belli oldu. Kamera çıkışı belli oldu. Bir saniye çocuğum, evladım geldiğinde tabii ki bunu sizlerle paylaşacağım. Yani başrolde oynayan avcılar, altındaki Şişli, öbürünün altındaki kim? Şengül'ün olduğu yer. Asla hayatım dram oldu demeyeceğim. Onların hayatı dram değil. AK Parti nerede kalmıştım? Ee, önemli bir e, telefon geldi. O yüzden bakmak zorunda kaldım. Menajer kolisi değil. Önemli. İyiydi. İyiydi. O yüzden baktım. Evet. Hatta yarın gittiğimde Zehra denilen hanımefendiyi de e, dava edeceğim.
Malum şahıslar, siz kimsiniz benim elimden köpeklerimi aldıracak? Berna'nın videosunu kullanarak e, benim konuştuğumuzdan e, şey, ben konuşuyormuşum gibi şey yapıyorlar. Yapsınlar. Bakalım. Senin benden alıp veremediğin ne? Cansın ve bok çuvalı. Neden? Ne istiyorsunuz? Söyleyin bana. Söyleyin. Söyleyin. Ha? Arkamda Günür var diye mi? Yok. Türkiye adaleti kanları var. Eğer siz bir tek kişi için söylüyorum. Eğer kamu oyunda, yani kamu işinde çalışıyor ve diğerlerini yönetiyorsan yapmış olduğum e, Melisa ile olan, tabii ki e, baby'lere olan e, Evet, e, ne demiştim? E, Melisa ile olan bir o, e, olaylarımız e, oldu. Golede var. E peki, e bunların Golede Merter diye e, girin. Girin efendim. Bir de e, diyorlar ki işte biz Lubunya aktivistiyiz diyorlar ve ardından bir Lubunya'yı Sibel Baysal'ı kalkıyorlar üç ay hapis cezasına çarptı, çarptırmaya çalışıyorlar. Nerede kaldı? Bugün bana e, yani yapan illaki diğer Lubunyaları da yapacaktır. Yani. Ben e, genel evinde çalışmadım. Çalışanlara saygı duyuyorum. Ama genel evinden çıkıp ben gönüllü olaraktan travesti, transseksüel e, aktivistiyim diyerekten diyen kişiye de kişilere de ben inanmıyorum. Siz de inanmayın. Çünkü niye? Parti yaratıcılığı var burada. Parti parti. Tamam. Unutmayın. Her zaman AK Parti öndedir. AK Parti liderdir. Yani o yüzden ben kalkıp da yurt dışına vallahi billahi bırakın efendim yurt dışına çıkmayı, şuradan olursa Kızılay'a gitmeye param yok. Yeri geliyor. Ama nedense partizimi olaraktan adlandırdığım FETÖ ile işbirliği yapıp perde arkası oynayıp dış devletten milyon dolar fonları getirtenler aşikarca alanen belli yurt dışına çıkıp biz çıkıyoruz E, keyif yapıyoruz. Birbirlerimize şişe sokuyoruz diyenler tabii ki aşikarca belli. Yani bunlara kesinlikle inanmayın. Ee, bu Okşan olayına geleceğim. Okşan benden davalı, ben Okşan'dan davalıyım. Ama her ne kadar davalı olursam olayım, yemin ediyorum Okşan'da vicdan var. Bu mahlukatlarda yok. Çünkü bunlar eceline susamış, yani e, bilemiyorum. Bilemiyorum. Bestami'nin kaybolmasının şok açıklamasını yarın bir gün geldiğinde kimler tarafından alınmış, kimler tarafından şey yapılmış, onları da sizlerle paylaşacağım. Yani Öykü Ay hanımefendi neden çıkıldı? Neden? Çünkü kalktı bir tanesi e, neresiydi orası? Bir yerde herhalde. Kocaeli, İzmir tarafından. Adamıydı neydi? Kalktı arabada, kalktı şey yaptı Öykü Ay'a. Ha. Malatyalı, Öykü Ay'dan Malatyalı. Ama ada bozok. Sen yanlış yaptın. En azından senin kime? Sen bir tane kedi almışsın yanına. Dışarıdaki hayvanlara dahi bakmıyorsun. Doğru dürüst kendi kendine bile. Zaten baksan ne olacak, bakmazsan ne olacak? Yani Öykü Ay'ın bokunu ye. Tamam? Öyle kalkıp da arabanın içerisinde Öykü Ay randevu evi de çalıştırabilir. E, kendisine e, çalışabilir. Ama şu anda mevki olarak da Öykü Ay gerçekten Lubunyalara yardım ediyordu. Ha bu dediğim Johnson bebeği aldı da yanında asker gibiydi böyle. Böyleydi.
Ondan sonra ne oldu? Ada e, kalkıp arabada bir e, şey konuşma yaptık, yaptığından dolayı Öykü Ay çekilmiş değil. Çünkü Öykü Ay Allah kalbine gönlüne göre verdi. Tamam. Hala Lubunyalara yardım ediyor. Kalkıp da bir günden bir güne, ya ben biliyorum, e, iki bin on altıda e, Facebook'ta altı yüz bin, yedi yüz bin takipçisi vardı. Herkes o kadar çok seviyordu ki Öykü Ay'ı. Hala çok seviyorlar. Yani Cizre şeytanı, e sen de böyle Johnson gibi kalkıp Lubunya arkadaşını adli mercilere ver. E ne olacak? Beraat ettiğimden olacak. Ha? Tazminat açma hakkı tabii ki sizde de doğacak. Yani. Yandan profil veriyorum çünkü burnum çok güzel, yüzüm çok güzel, yaralı. Al Pacino da olsa çok güzelim. Maşallah. Tamam. Kalbim güzel. Yüreğim güzel. Öykü Ay'a selamlar, saygılar sunuyorum. Okşan'la her ne kadar davalık olursam olayım, yine bir Lubunya'nın başına bir olay geldiği zaman belki insanlar diyor ki ne? Ha, Okşan işte e, para mı kazanır? Tabii ki kazanacak. Tabii ki. Emek veriyor. Emek veriyor. Sonuçta ölen bir Lubunya'yı, ölmeyen e, bir Lubunya'yı kalkıp da e, şey yapıyor. Hani e, sonuçta bildiriyor yani. Paylaşım yapıyor, yayın açıyor, ediyor. Hani Instagram'da yayın açmasına gerek yok Okşan'ın. Zaten YouTube'den e, kazanır. O yüzden Okşan, bak sana söylüyorum güzel kardeşim benim. Ha. Şimdi bugün diyelim ki ne e, şeyi oynat, e, Aldın işte kaç videosu var. E, malum şahısların. Tamam mı? Yarın bir gün yemin ederim Okşan. Buraya yazıyorum. Diyecek ki, diyecekler ki ne? Ha sen beni videoda oynattın. Halbuki gönüllü geliyorlar ha. Gönüllü geliyorlar. Ondan sonra ee, şey yapacaklar. Ben çok iyi biliyorum. Ama Okşan yemez. Okşan İzmir Esmeray'ın kızı. Tamam. Her ne kadar Esmeray'dan, Madonna'dan çile çektiyse ama onların kızı, on, onların elinde yetişti. Yani Okşan işini bilir. Hadi bakalım. Siz kendi halinize yanın, mum alın, derdinize yanın. E ben de buradan bir tane sigara yakayım bari. Hı. Evet, diyeceklerim bu kadar efendim.